XTG Spor'dan herkese merhaba. Yeni bir videoyla karşınızdayız. Bugün Fenerbahçe'yi, İsmail Kartal'ı, Jose Mourinho'yu konuşacağız. Bu video yayınlandığında Fenerbahçe ve Feyenoord henüz daha oynamamış olacak. Bakalım Jose Mourinho turu geçecek mi, geçmeyecek mi? Nasıl bir oyun ortaya koyacak? Önceki maçı da değerlendireceğiz bu arada. Fenerbahçe Feyenoord'un ilk maçı Fenerbahçe adına nasıl geçti? Jose Mourinho'nun taktikleri iç açıcı mıydı? Bunları konuşacağız. Hoş geldin Emirhan.
Hoş bulduk abi, sen de hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ben direkt başlayayım. Abi sürekli gündeme geliyor İsmail Kartal ismi.
Evet.
Mourinho'nun oynattığı oyundan kaynaklı. Sen nasıl değerlendiriyorsun Fenerbahçe'nin oyununu? Sence bu sezon şampiyon olabilir mi Mourinho'yla? Mourinho biliyorsun her ikinci senesinde şampiyon olan bir teknik direktör. Ama bu sezon başlangıcından beri yine hala İsmail Kartal ismi konuşuluyor. Sen nasıl değerlendiriyorsun Mourinho'nun oyununu?
Bunun sebebi şöyle, İsmail Kartal'ı sürekli konuşuyorlar dedin ya. İki teknik adamın oyununu karşılaştırdığın zaman zaten kıyaslayamazsın. Mourinho dünyanın en iyi teknik direktörlerinden birisi. Yani 26 diye biliyorum, 26 kupası var.
Evet.
Öyle bir isim. Ancak geçen seneki Mourinho'nun oyunuyla bu seneki Mourinho oyununda arasındaki hiçbir fark göremedim ben. Yani öyle ki Feyenoord'la Fenerbahçe'nin ilk maçındaki ilk yarıda oynanan oyun gerçekten berbattı.
Evet, ben de.
Hiçbir şekilde topu defanstan hücum hattına orta saha taşıyamadı. Fred yetersiz kaldı. Amrabat ilk yarıda sahada yoktu. Szymański çok fazla hata yaptı. Hatta bir gole sebebiyet bile veriyordu Szymański.
Evet.
İkinci yarıda topladılar. İyi bir oyun ortaya koydular. Daha çok topa hakim olan, oynayan taraf Fenerbahçe'ydi. Pozisyon üretmeye çalıştılar ama kalede çok fazla tehlikeli olamadılar. Yani içe yönelemedi. Genellikle hep kanatlardan gitmeye çalıştı. Hücum oyuncuların yavaş. En nesyri zaten hantal bir oyuncu. En Nesyri'ye nasıl gol attıracaksın? Ya ceza sahası içinde karambolde bırakacaksın ya da kanatlardan ortalarla kafa gol yapacaksın. Başka türlü En Nesyri'yi golle buluşturman biraz zor olacak.
Bir de üçlü de diretiyor biliyorsun Mourinho.
Ya inanılmaz dörtlüyle başladı.
Ona ne dersin?
Archie Brown solda, işte Mert sağda gibi başladı. Sonra üçlüye döndü. Çift forvet almak için Jhon Duran'ı oyuna aldı. Üçlüye döndü. Yani dörtlü başladı. İstediğini ilk yarıda alamayınca çift forvete döneyim, savunmayı üçlüye çekeyim, hücumda daha etkili olur muyum diye düşündü. İkinci yarının son dakikasında da çok saçma sapan bir gol yedi.
Evet.
Yani açıkçası iki tane uzun gol.
Ya geçen seneden beri bu üçlüyü deniyor aslında Mourinho.
Deniyor. Belki Avrupa'da başarılı olur, bilemem. Yani başarılı olduğu maçlarda oldu Avrupa'da.
Peki Süper Lig'de?
Sanmıyorum ya. Bu zamana kadar üçlü deneme. Valerien Ismael de denedi mesela.
Aynen.
Başarılı olamadı. Üçlü deneyip de başarılı olabilecek teknik direktör sayısı ben Süper Lig'de az görüyorum. Belki İtalyan bir teknik adam gelir. Üçlü bir savunma ama savunma ağırlıklı bir futbol oynatıp kontratakla oynayan, işte duran toplarla gol bulan Allegri örneği mesela.
Aynen.
Allegri'nin oyunu savunma, yani 1-0 1-0 maç kazanarak şampiyonluğa götürebilir bir takımı.
İtalya'da mesela bu bir işe yarayabilir ama Süper Lig'de kapanan takımlara karşı senin hücum futbolu oynaman lazım.
Yani işe yarayabilir.
Yani benim şahsi görüşüm.
Yani nasıl zaten bizim teknik adamların en büyük sıkıntısı kapanan futbolu karşı bir şey bulamıyorlar. Mesela Konyaspor'un savunmasını aşmak kolay olmuyor.
Evet, kilit oyunculara birazcık ihtiyacım var.
Yani bir kontratakta, bir duran topla gol buldukları zaman, örnek veriyorum işte Konyaspor, Eyüp gene bir hücum olarak oynuyor ama buna örnek olarak Konyaspor ve Sivasspor'u verebiliriz açıkçası.
Şahsi fikrim, bölüyorum lafını. Bence İsmail Kartal konusunda iyi bir teknik direktör ki Okan Buruk da öyle. Ki o yüzden Avrupa'da başarısız oluyorlar. Yani oynattıkları futbol hücuma yönelik bir futbol.
Evet.
O yüzden de Avrupa'da daha böyle sistemli takımlar gelince de karşısında da hücuma yönelik oynayan bir takım görünce sistemli oynayan takımlar bizim takımlarımızı mağlup ediyorlar. Peki şunu soracağım hemen peşine. Mourinho şu sıralar şöyle Amrabat'ın performansının düşük olması sebebiyle Fred iyi performans gösteremiyor gibi gibi konular var. Fenerbahçe'nin hücum oynayamama sebebi Amrabat. 6 numarası yok. İyi bir 6 numarası yok eleştirileri var. Sence tüm sorun 6 numara mı? Çünkü İsmail Kartal biliyorsun Szymański'den de, İrfan Can'dan da, Fred'den de çok çok iyi verimler aldı, performanslar aldı.
Hiç alakası yok. Ben sana şöyle söyleyeyim. İsmail Kartal'ın oynadığı ben oyunu beğeniyordum. Göze hoş gelen bir futbol oynatıyordu. Şeyi görebiliyordun. Hani o bir maçta tiki taka görüyordun.
Evet.
Bir maçta hızlı kanat hücumları, bir anda bakmışsın Fenerbahçe rakip sahanın ceza sahası içerisinde kalabalıklaşmış.
Aynen.
Orta açtın, karambolde mücadele, uzaktan şutlar, bilmem neler.
Evet.
İrfan Can prime dönemlerinden birini yaşadı.
Kesinlikle.
Fred inanılmaz bir oyun ortaya koydu. İsmail Yüksek kendini gösterdi.
Szymański.
Szymański de yani ilk başladığında ligin ilk yarısı çok iyiydi.
Evet.
Sonradan bir düşüş yaşadı Szymański. İlk geldiğinde her hafta gol atıyordu hatırlarsan.
Evet.
Herkesten çok iyi verim alıyordu. Taraftar da ikiye bölünmüş durumda. İsmail Kartal'ı isteyenler var, istemeyenler var. İstemeyenlerin bahanesi de şu: korkak bir adamdı diyorlar. Olympiakos maçı da bu sebeple verildi.
Evet.
Korktuğu için yani oyuncu değişiklikleri, yanlış sistem vesaire gibi bazı bahaneler vardı.
Hı hı.
Yani bu bahane olarak görülür mü bilmiyorum tabii ama taraftar kendince haklıdır. Hoca kendince haklıdır. Ancak Süper Lig'de 99 puan toplamış bir hocayı bu kadar kısa sürede harcamaması gerekiyordu. Ben İsmail Kartal'ın Aziz Yıldırım'la Ali Koç'un seçim yarışına kurban gittiğini düşünüyorum.
Kesinlikle. Ya buna herkes katılıyordur diye düşünüyorum.
Yani Aziz Yıldırım ortaya Mourinho'yu atmamış olsaydı veyahut da seçim olmasaydı İsmail Kartal belki bir sezon daha kalabilirdi. 99 puan alan bir hoca istediği mevkileri bir iki takviye ile bu sefer şampiyonluğa oynayabilirdi. Bizim şöyle bir sıkıntımız var. Tüm Fenerbahçesi, Galatasaraylısı, Beşiktaşlısı olarak, Trabzonsporlusu olarak, Anadolu takımları olarak sabır yok bizde. Başarı direkt gelsin. Hemen istiyoruz başarıyı. Hemen gelsin başarı. Bunu istiyorlar.
Bir de sosyal medya algıcıları tabii.
Tabii. Yani sosyal medyaya göre iş yaparsan başarı bulma oranın göreceli. Yani çünkü 15 yaşında yazan bir çocuğun yazdıklarına göre
Bir yangın başlatıyor.
o yangını başlatırsa 15 yaşındaki çocuk ona uyup da rotanı çizersen, <laughs> mesela en büyük örneğini söyleyeyim. Taraftar Galatasaray'a baskı yaptı. Forvet istiyoruz, forvet istiyoruz, forvet verin bilmem ne. Panik transferi yaptılar. Kim? Falcao. O döneme 8 milyon euro bilmem ne paralar verdi.
Evet.
Falcao sakatlandı.
Seferovic de buna bir örnek olabilir.
Evet. Şimdi aslında Serdar Adalı kanat istiyor. Taraftar baskılıyor. Kanat nerede? Kanat nerede? Taraftar dinlemiyor Serdar Adalı. Bekleyin diyor mesela. Bekleyin. Dünkü açıklamaları da onu gösteriyordu.
Bence iyi bir politika.
Yani evet, konudan da çok sapmadan son olarak toparlayacak olursak İsmail Kartal'ın ben daha çok efektif oynadığını düşünüyorum. Oyuncular daha bireyseldi. Öyle söyleyeyim. Yani kendi özel yeteneğini kullanmıyordu. İrfan'ın hatırlarsan daha rahat çalım atıyordu.
Evet.
Kafasını kaldırıp daha iyi oynuyordu. Ama Mourinho'lu Fenerbahçe'de İrfan Can daha bir sabit. Yani senin görevin topu almak, pas dağıtmak, oldu ki boşluk buldun şut çıkar. Hani belli komutlarla sanki oynuyormuş gibi İrfan Can. Ve birçok oyuncu da buna örnek verilebilir.
Kesinlikle.
Daha serbestti İsmail Kartal döneminde.
Peki Mourinho'dan teknik adamlık geçmiş diyebilir miyiz?
Ya geçmiş denilemez. Baktığın zaman Ferguson da 70'li yıllarına kadar Manchester United'da kaldı. En son şampiyon yaptı, işte bıraktı gitti. Keza Şenol Hoca da 70'li yaşlarındaydı. Öyle hatırlıyorum, 69 falan 70 yaşındaydı.
Evet.
Yani teknik direktörlük öyle kolay geçilecek bir şey değil ama bazen yani sistem uymamış olabilir.
Sistemi buraya uymadı.
Bazen yeniliklere açık olmak lazım. Başka şeyler denemek lazım. Bir şeyde sabit kalmamak lazım.
Kesinlikle.
Yani oyuncuları biraz daha rahat bırakmak lazım.
Egoyu yenmek lazım.
Biraz da o var. Yani biraz da o var. Bakalım Feyenoord maçı nasıl bitecek? Eğer Feyenoord'u, onu da söyleyeyim. Feyenoord'u geçerse büyük ihtimal Benfica ile karşılaşacak.
Evet.
Ama Benfica'yı geçebileceğini ben düşünmüyorum bu oyuna devam ederse. Yani Van Persie sistemi oturtamamış belli ki. Feyenoord'u eskaza geçtin diyelim. Benfica sistemi olan bir takım. Her ne kadar işte Orkun'du vesaire birçok oyuncusunu gönderdi. Yeni oyuncular aldı ama burayı, bu arenayı bilen bir takım Benfica. O yüzden kolay kolay geçeceğini de çok düşünmüyorum ben. Son olarak da izleyenlere sorayım. Sizce İsmail Kartal mı, Mourinho mu? Hangisinin oyununu daha çok beğeniyorsunuz? Hangisi şu takımda daha başarılı olurdu ya da İsmail Kartal olsaydı olurdu? Videoyu beğenmeyi, bizi takip etmeyi, abone olmayı unutmayın. Şimdilik kalın sağlıcakla.